Merhaba arkadaşlar, Ceplik.com olarak bu videomuzda sizlere Apple iPhone modellerine nasıl reset atıldığını göstereceğiz. Reset atma işlemi akıllı telefonlar donduğunda ve kullanıcıya hiçbir şekilde tepki vermediğinde denenir. Yani şu anda yaptığım gibi dokunmatiğe dokunduğumda telefon eğer hiçbir şekilde hareketimi algılamazsa, yaptığım işlemleri algılamazsa ilk önce reset atmayı denemem gerekir. Peki reset atma işlemi nasıl yapılır? Apple iPhone modellerinde standart bir yöntem var. Bu 4S, 5, 5S, 6, 6 Plus gibi iOS işletim sistemini kullanan tüm iPhone modelleri için geçerli. Yapmanız gereken yaklaşık 10 saniye süreyle orta tuş, ana ekran tuşu ve yandaki güç kilit tuşuna birlikte basıp beklemek. İkisine birlikte basıyorum. Gördüğünüz gibi telefon kapandı ve normal olarak yeniden başladı. Burada dikkat etmeniz gereken şey iki tuşu birden bırakmak. İki tuşu birden bıraktığınızda reset işlemi gerçekleşir. Telefon şu anda normal olarak açılacak. Yani bu bir restart işlemi. Telefonu yeniden başlatma işlemi. Gördüğünüz gibi telefon yeniden başladı. Bizim denediğimiz telefon donmamıştı ancak telefonunuz donduğunda, hiçbir şekilde tepki vermediğinde de bu yöntemi uyguladığınızda aynı aşamalar geçilmiş olacak. İşlem bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle.